Şükür Allah'a.
Mekan, zaman mahlukat içindir. Allah için kendisini kendi ancak bilir. Biz onun halini, şeyini bilmeyiz. Bildirdiği kadar bildiri, biliyoruz. Allah Azze ve Celle kainatı yaratmış. Onlara her birinin ömrü var, zamanı var. Ömürleri bitince bitecek. Allah kudreti devam edecek. Allah kadirdir. Allah yaratıcıdır. Yaratıcı dediği devamlı yaratan. Sırf bizi değil, bizden önce, bizden sonra her ta- e, kainatın her tarafında Allah'ın ilminde olan mahlukatlar var. Nasıl neydi? O bilir nasıl olduklarını. Bildirdiği kadar insana bildirir. Bildirmediğini de bilemezsin. Allah Azze ve Celle ne kadar izin verdiyse o kadar insan bilir. Ne kadar öğreneceğini söylemişse o kadar öğrenir. Adem Aleyhisselam'ın zürriyetinin vakti bitiyor. Kıyamet yaklaşıyor onlara. Bizden sonra Allah istediğini yapar. Muhakkak onun sıfat, el-Halik, halik eden, yaratan sıfat devam eder. Devamlı yaratmaktadır. Sırf bizi yaratıp da başka şey yaratma diye yok. Dünya her şeyini aldı, süsünü, zinetini aldı. Artık bundan sonra sonu geliyor. Kıyamet yaklaşıyor. Adem Aleyhisselam'ın neslinin de vakitleri doluyor. Her şeyin nasıl vakti doluyorsa onların da vakti doluyor. Onların yerine Allah Azze ve Celle nasıl yapacağını kendi bilir. Bizim inandığımız budur. Allah'a şükür bu inanç ehl-i sünnet ve cemaat inancıdır. Vakti tam yaklaşınca işaretler de çıkacak. Mehdi Aleyhisselam çıkacak, Deccal çıkacak, Dabbetler çıkacak. Hepsi yani çıkacak. Birer teker teker çıkacaklar. Ondan sonra da kıyamet kopacak. Allah imandan ayırmasın hepimizi. Allah muhafaza etsin. Ahir zaman fitnelerinden. Fitneleri çok ağır oluyor. Çoğu insan ayağa kayıp helak oluyor. Allah korusun, Allah muhafaza etsin hepimizi.